Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go. On we'll go. Finding life along the way, melodies we haven't played. No, I don't want no rest. Echoing around.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugün Varan'ın yapmış olduğu teslimattayız. Varan 33 tane araç teslim alıyor bugün. Yalnız burada 33 tane araç yok. Burada şu anda 6 tane araç var. 2 tane Travego, 4 tane Tourismo şeklinde araçları sıralamışlar buraya. Dediğim gibi Varan 2020'nin en büyük yatırımını yaptı. Şimdi araçları detaylı olarak sizlerle inceleyeceğiz. Bu arada Varan Turizm'e teşekkür ederim daveti için. Bizlere bu daveti sağladığı için kendilerine çok teşekkür ediyoruz. Şöyle bir detay alabilirsem, evet, şöyle iki tane Travego'yu görüyorsunuz, 13 metre. Şöyle de Tourismo'lar var. 4 adet gördüğünüz üzere. Pek üstünde durmayacağım Travego 13 metrelerin. Ama Tourismo'lara bir bakalım çünkü iç detayları biraz farklı. Onları bir sizlerle tekrar üstünden geçelim. Dediğim gibi şu anda Ataşehir'deyiz. Varan'ın terminalindeyiz. Araç teslimatı var. 2020'nin dediğim gibi en büyük 33 tane Mercedes filosuna katarak 2020'nin en büyük lansmanını gerçekleştiriyor. Ve bu daveti Mercedes'le ortak yapıyorlar. Şöyle servisler de varmış. Şöyle servisleri de gösterelim sizlere. Görmüş olduğunuz gibi şurada alınan servisler de mevcut.
Servisleri de almış Varan. Servis ağını da genişletiyor. 33 tane araç olduğu için seferleri de tabii ki sefer aralıkları da genişleyecek. Biraz dışarıda fazla rüzgar ve ses olduğundan dolayı sesim az gelebilir, kusura bakmayın. Şimdi isterseniz ben kamerayı çevireyim. Tourismo'nun içine bakalım. Sadece bir aracın içine bakarsak yeterli zaten. Geri kalan araçlar aynı. O zaman aracın içine geçelim. Şöyle araçların önden görünümünü de sizlere aktarmak istedim. Gördüğünüz gibi Varan Turizm'e 33 adet Mercedes-Benz otobüs teslimatı 4 Eylül 2020 bugün gerçekleştiriliyor şu anda. Araçları bir de şöyle gösterelim sizlere. Gördüğünüz gibi 6 tane araç. Tourismo bu ek bir pakete sahip. Gördüğünüz gibi şurada kromlar, siyah detaylar mevcut. Bu farklı bir tarzda üretilmiş. Yani iç koltuk detayları biraz farklı aracın diğer Tourismo'lara göre. Şimdi isterseniz aracın iç detayına geçelim. Evet, aracın şu an iç detaylarına bakıyoruz. Gördüğünüz gibi bizi yine eski diğer 2018'de çıkan Tourismo'larla aynı kokpit karşılıyor. Değişen farklı bir şey pek gözüme çarpmadı. Şuradaki galiba multimedya sistemini alt taraftayken yukarı almışlar. Şöyle koltuk detaylarını gördüğünüz gibi tabii ki koltuk detayları diğerlerinden farklı bir yapıya sahip. Geniş bir koltuk aralığına sahip araç. Bir de Varan'a özel galiba mavi şöyle bir detaylı kaplama yapmışlar. Şöyle çevirelim. Koltuk araları evet. Şöyle göstereyim. Geniş durumda. Kaç koltuğa sahip bir bakalım hemen. 36, evet 40 koltuğa sahip aracımız. Şimdi lansman düzenlenecek. Eğer oradan birkaç kare alabilirsem basın açıklamasından konuşmalar alırım, röportaj yapabilirsem röportaj yaparım. Benim araç hakkında aktarmak istediklerim bu kadardı sizlere. Şöyle dışarıda videoyu kapatalım isterseniz. Dışarıya doğru geçip şöyle hatta yan Varan'ın yan kaplamasını da şöyle yandan da görelim. Tourismo üzerinde. Dediğim gibi benim aktaracaklarım bu kadar. 33 tane otobüsü bir anda buraya getiremediklerinden dolayı şu anda 6 araç var bize dediklerine göre. Yani açıkçası beni üzdü. 33 araç diye gelmiştim ben. 6 araç görünce üzüldüm tabii ki. Kısmet diyelim.
Sizler için yollar kat ediyorum, videolar çekiyorum. Ama videolardaki izlenmelerde gerçekten emeğimin karşılığını alamıyorum. Hani lütfen video izlediyseniz beğenip yorum yaparsanız benim için çok iyi olur. Tabi abone olmayan izleyicilerimiz varsa da abone olursalar mutlu olurum. Basın açıklaması olursa onu çekeceğim. Benden bu kadar. Bir başka videoda görüşmek üzere. Bay bay.